Art & Smart akıllı yaşam çözümleriyle teknoloji ve konforu, form ve fonksiyonu birleştiren Toya Next, geleceğin yaşamını ve tasarımını bugünden size sunuyor. Zerafeti kadar zekası da olan bir ev. Sizin için her metrekareden maksimum verim sağlamaya kararlıyız. Esnek mekanlara, kaliteli yaşam tarzına ve tasarrufa inanan bir markayız. Yatak odası ve salona ayıran hareketli duvarlar, katlanıp duvara saklanan yatak, dolabın içine gizlenebilen çalışma masası, yalnızca ihtiyaç duyduğunuzda görünür olacak bir mutfak. Tüm fonksiyonelliğiyle size bir daire değil, o anki ihtiyacınıza ve zevkinize göre şekillenen smart bir yaşam alanı sunuyoruz. Arkadaşlarınız geldiğinde mutfak tezgahını yemek masasına çevirmek, işiniz varsa yatak odasını çalışma odasına dönüştürmek. Toya Next'le evinizi genişletmek sizin elinizde. Toya Next, tasarruf sağlayan akıllı çözümler sunuyor. Dünyanın neresinde olursanız olun elinizde olan bir güvenliği hayal edin. Hiçbir anahtara ihtiyaç duymadan sadece telefonunuzun bir tuşuna basmanız yeterli. Suyu açık mı bıraktınız? Evin tüm ışıkları açık mı kaldı? Tek tuşla hem suyu hem elektriği tamamen kapatmak elinizde. Toya Next'in hayata renk katan ayrıcalıklarıyla arkadaş toplantılarının, sanatın, konuk ağırlamanın, müziğin, filmlerin ve kitapların keyfini sürün. Art & Smart akıllı yaşam çözümleriyle geleceği günümüzde yaşamak için Toya Next seçkin ev sahiplerini bekliyor.